Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselde Bolat elli yirmi motorlu testereyi tamir edeceğim. Garanti kapsamında bakımını yapacağız. Yani ne arıza nedir bakacağız. Arıza şikayeti işte stop etmiyor şikayeti. Düğmenin içini açtım. Herhangi bir şey bulamadım düğmenin içinde. Bu sefer starteri açıp bobinin kısmına bakacağız bir şey var mı diye. Hep beraber görelim açıkta. Evet, kablosundan da herhangi bir çıkıklık vesaire yok. Bakalım arıza nerede? Evet. Diğer de düğmeye mi gider? Düğmenin içine çıkarıp bakacağım. Bunun kabloları çıkmasın diye lehimlenmiş. Bu yüzden düğme değiştirmek pek kolay değildir. Hangisi artı hangisi eksi göreceğiz artık. Umarım bobinde bir şey yoktur. Emin olmak için şasiye kablo tutacağız. Bakalım bobin şey arıza nerede? Düğme mi bobin mi? Onu göreceğiz şimdi.
Ya bunu aşağı düştü yeni.
Evet.
Yenisini ver, yenisini diyor bana ama. Bakalım yenisini ver diyor mu? Arabası araba yaşlar, şaka diyor. Biliyorum şaka diyor.
Belki bir tane yok mu?
Sanırım stop kablosunda sorun var. Onu söküp kabloyu çıkartabiliriz. Kopuk falan var galiba. Elektrik geçmiyor ama elektriği buradan tuttuğumuz zaman sıkıntı yok.
Burada da o.
Evet, gördüğünüz gibi gerçekten de kablo kopmuş kablonun.
Duruyor burada.
Burada ucu yok.
Bizim bir soğanım var ya Yusuf.
He. Dönerse hemen.
Ha ha. Yavaş yavaş buraya bir masa almam. Bak dünya.
He. Yukarıyı daha güzel yapıyor.
Daha şimdi sen de yapma.
He, orayı orayı.
Buraya yapma. Ama Allah Allah.
Her, herkese gelemez da ya da.
Buralara bak. Bizim buralarda çok müşterisi var.
Ha, ha, buranın en çok Atatürk'ten geliyor buraya müşteri.
Oradan da var, oradan var. Karakaya'dan bile var buraya gelen. Ama geçti oradan geçti buraya geliyor.
He. Şeyden
Abi su içten yok.
istiyor mu?
Yok içmiyorum.
Evet. Sen ne yapacaksın dayı? Ne alacaktın?
Tamam. Tamam, bekliyorum hadi.
Evet arkadaşlar, makaronu içeriye soktuk makaronu. Şimdi de düğmeye, teli üzerine kaynatalım. Yapışmasını sağlayalım. Bakalım, tamamlandı. Şimdi sıra geldi. Makaronu kabloya giydireceğiz. Makaron çok dibe gitti. Evet arkadaşlar, lehimini yaptık. Kabloyu buradan dışarıya alacağım. Bayağı zor oluyor. Düğmeyi de yerine yerleştirelim. Bakın makaronu da ısıttık. Makaronu ısıtırken dikkat edin. Motoru yakmayınız. Alev alabilir yani. Bundan dolayı dikkat etmelisiniz.
Zaten taktık. Tam unutuyordum. Bu benzin pompalı olduğu için benzin pompalı olduğu için alttan karbüratörün alt sol tarafı, önden bakınca sol tarafta boru girişi var. Altta sol tarafta işte sağ yanda ise depodan benzin gelen, üst taraftaki ise karbüratöre hareket veren, kompresör alıp veren, yani pompalama görevi yapan bir boru vardır. Piston aşağı yukarı hareketinden kaynaklanır. O aşağı yukarı hareketinden aldığı pompalama ile karbüratör hareket verir. Benzin pompalattırır. Evet, yüklü kolunu takalım. Şimdi de kapağını takalım. O stop düğmesi bu motorlarda şuraya doğru sağ sol çekmeli yapsalar, yani düğmeyi buraya yapsalar böyle çevirip de, ama burada uygun yatak yok ama ileride yapabilirler mi bilmeyin. Plastiği biraz daha yukarı çıkabilirler, çıkarabilirler. Alüminyum gövdeye e, düğme takabilirler. Sağ, aynı Husqvarna altmış birdeki gibi. Bu da çok güzel olur. Burada olduğu için mesela neden kopmuş bu? Çünkü amortisörleri var. Motor hareket alıyor. Ağaca doğrularken falan çok azıcık çekmeyle kablo kopmuş. Kablonun fişinin vidasını takarken de biraz şey sola doğru dönük takmışlar. Bu da kablonun kısa olduğunu gösterir. Yani kısa geleceğini eğer tam uygun bir şekilde bu kabloyu bu şekil vidalamak yerine şasiyi böyle vidalasaydılar bir şey olmayacaklar. Ben o şekil yaptım, düzeldi.
Bunlarda fiş olsa çıkma oluyor ya da fazla dışarıya geldiğinden sapı dışarıya geldiğinde amatörlere vurabiliyor. O yüzden lehimleme tercih etmişler. En güzel çözüm, en güzel yolu ise bu düğmeyi yukarıya vermektir. Alüminyum gövdede düğmeye yer ayarlamaktır. Yer ayarladıkları zaman da böyle sorunla karşılaşmazsınız. Evet, şimdi çalıştırmaya deneyelim. Cikleyi çekmemiştim. Belki ha yeniden yaparım. Ve düğmesini tamir ettik. Kaldı şu üst starterde bir şey var, onu da yapayım. Evet, bu bunda ne varmış acaba ki? Tel çıkması oldu galiba. Altına göre sanırım. Tamam, bu neden çıkmış ki?
Ve böylece Bolat elli beş yirmi motorlu testerenin tamirini yaptık. Ve sahibinin isteği üzerine zincirini bileteceğim. Zincirlerini, öyle mi? Lehimli olan düğmeyi aynen lehimli olarak orijinaldeki olduğu gibi kaynattık. Ve böylece elli beş yirmi motorlu testereyi hallettik. Zincir bileme dışında para bir şey alınmayacak. Ne diyorsun bu işe ya? Demin konuştum ya, hiçbir şey demiyor mu?
Ne diyeyim daha, eline sağlık, güzel.
Ha. Motor nasıl peki, başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok.
Kesmesi falan şey sıkıntı yok.
Kesmez falan çok çok yok, çok güzel.
Ha.
Kesmez falan çok güzel.
Ha, iyi ama taş kesmişsin sanki.
Çiviye çektim, çiviye çektim ha, çiviye.
Taşlara vurmuş. Ha. Yani taş kesmek için değil ama ispirelle kesebilirsin. Ve böylece stop düğme, burayı da burada bir şey yokmuş ama yay çıkmış. Nasıl çıktıysa bilemedim.
O şuradan.
Ha, o yüzden mi?
O çıktıydı.
Ha, tamam, şunda bir şey biraz bir yapıştırıcı damlatayım, tamamdır. Ee, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.